Arkadaşlar Fire Flux kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Suudi Arabistan'dan alıp Suudi Arabistan'da deneyemediğimiz abur cuburları tam diyet zamanında denemeye çalışacağız. Daha diyette değil bu arada. Hadi bakalım o zaman bir anda abur cuburlar yemeye geçelim. Anasını nikah kanka. Yalnız ben bunu video sonuna kadar kullanmayayım.
Tamam, biraz yalayıp bırakırsınız ya.
Hepsi karpuzlu galiba değil mi?
Şuraya koyarım.
Aynen.
Hayır, acılı olanlar da var.
Bu karpuzlu hepsi bunların.
Bu da o karpuzlu.
Watermelon.
Bu
Aa hayır oğlum, işte içinden karpuz çıkıyor herhalde ya da acı çıkıyor.
Nasıl?
Yo,
adını unuttum ya. Bir şey var bunun içinde.
çili sos. Salak yazıyor üstünde.
Yok yok, o değil.
Bir şey var ama.
Targarin mi ne bir şey var ya. Baharat o var.
Margarin diye baharat mı var lan?
Ya var bir şey var ya Tamarginya'da.
Ya şuraya okuyor söylüyor ya.
O değil, hayır hayır.
Şuraya okuyor söylüyor ya.
Ya o. Çok çok kötü bu arada.
Acı mı Vali?
Kötü mü?
Al.
Lan! Bunları puanlayalım mı lan?
Vallahi öyle. Bayağı kötü.
Puanlayalım mı bunları? Taha'nın oyunu...
Sıfır kanka bu bende.
Benim sıfır.
Lan dur bir sen.
Oğlum siz aynı işi yaladı.
Oğlum ben direkt şeker sevmiyorum o yüzden.
Ananı. Evet.
Tam bunun
Aa, evet. Oo.
Yo, seninki kırmızı, ver bakayım onu.
Oğlum harbi yaladım.
Ya bu niye açılmıyor ya?
Ver bir onu, seninki kırmızı.
Al al kırmızı ye bakayım bir.
Aa bu da kırmızı.
Tam yap be. Em. Ye ye biraz çiğne göreceksin.
Sen şuna baksana bir. Sen şuna bak. O kanka bayağı kötü.
Kanka yeni bir tane paket aç, yapma öyle.
Bu normal.
Allah senin belanı vermesin. Oğlum bu güzel lan.
Ne o? Hangi renk? Evet bu güzel.
Adam
Rutubet kokuyor abi.
Bu güzel bu arada.
En kötüsünü ben almışım.
Hepsi acı da.
Ya sen niye denemiyorsun?
Yo bu karpuz sesi yalnız.
şeker oğlum, ben şeker sevmiyorum.
Kokla şunu.
Yok kanka.
Ya oğlum ne koktu böyle?
Kokla kokla.
Bu ne lan?
Tadı öyle değil ama.
<laughs>
Oğlum küflenmiş lan o.
Ne koktu burası ya?
Abi barbekünün bir farklı hali mi diyeyim?
Oğlum bu arada harbi güzel abi bu.
Evet, o değişik.
Ya diyettesin, kendine gel oğlum.
Ama lan diyetteyiz.
Acılı karpuz ya. Acılı karpuz gibi o.
Unuttuk amına.
Bu barbekünün biraz böyle beklenmiş hali. Tatsız, şekersiz bir şey ama. Kötü değil ama bence.
Şey mi, güneşte biber bekletirler ya.
Kaç puan veriyorsunuz?
Geçelim en son. Evet, puanları alalım.
Kaç puan veriyorsunuz?
6 benim.
10 üstünden mi?
He.
Benim 10 üstünden 7 ya, kötü değil.
10 üstünden 5 benim.
Ama sen bunu yemedin bak.
Kanka onu yersem 5'e kadar düşer.
Tadı şimdi geldi bana. Bir şey benzeteceğim birazdan.
Targarin.
<laughs> Tamarin, tamarin.
Targon, Targon. Sen görünüşüne puan ver hadi.
Manabas.
Arkadaşlar bunları bizim bahçedeki kedilere veremeyiz.
Görünüşü kanka ben sıfır.
O yüzden
Bence de.
Evet, yeni abur cubur.
Allah'ım sen affet.
Evet abi, dur dur ben gösteririm. Ver sen ver.
Biz ver bizi gösterelim. Elips.
Abi şey ya, normal kraker.
Oğlum bu...
Ha, bunu denemek ya. Tamam, çok güzel bu.
Lan ver deneyelim oğlum.
Kutusuna.
Sus kanka ya. Allah Allah, denemeyek diyorsun. Salak, Arabistan'dan boşa mı getirdiler?
Ben bundan her gün yerdim. Salted karamel miydi bu, neydi? Tuzlu karamel. Oo güzeldir.
Dur.
Kanka sağdan sola.
Oğlum bunun dokusu ne?
Baksana kanka.
Al al. Yok.
Aa karamel işte oğlum.
Al al şunu.
Of.
Oha.
Yemin ederim çok iyi.
At direkt ağzı oğlum, çok güzel.
Vallahi çok iyi abi. Yiyeceğim bir tane.
Verin lan.
Abi şuna baksana, harbi çok iyiymiş bu.
Bu arada tuz tadı yok.
Var lan var.
Var var, çiğneyince var.
Senin ağzın yok oğlum.
Yok oğlum tuz tadı ya.
Abi tuzlu çubuk içi, ay dışı full karamel.
Karpuz geliyor bana hala.
Konu bu.
Harbi felaket bir şeymiş.
Karamel harbi, harbi güzel.
Ya bizim gözümüz dönük ya harbi çok güzel.
Şunu alın bizi. Vallahi bitiririz.
Ama biz tatlı yemiyoruz ya, o yüzden de olabilir.
Vallahi bitiririz biz bunu.
Ye ye ondan çok iyi. Harbi çok iyi.
Mavere nasıl?
<laughs> 10 üstünden.
Ya hayır ya.
Ye şunu.
Ya hayır ya.
Ye şunu.
Benim 10 ya.
Ay ye oğlum, güzel, kötü değil ya.
Lan oğlum daha diğerlerini görmedik.
Kötü
8,5 falan verdim.
Oğlum ne alaka?
ya.
Hepsine bir puan vermek zorunda değiliz değil mi?
Yok yani işte.
Benim için bu 10'dan 10, her gün yerim bundan.
Evet.
Ben bu tatlı seviyor. Bir de bu 5 gündür tatlı yemiyor ya abi, o yüzden. Ben onda 8,5 diyorum.
Onda 9.
5.
Al işte.
Ben direkt ön yargım var benim.
Yemedin mi?
Yedin mi oğlum sen?
Bu biraz şey, kılıbık.
Yedim.
Niye önyargın var?
Ha?
Niye?
Sadece Türkiye'deki şeylere ben 10 puan veririm.
Helal olsun be. Irmağının akışına.
<laughs>
Ölürüm Türkiye.
Ben Türk milletçisiyim. Kanka ne yap biliyor musun? Sen at buradan biz tutalım öyle.
Ver biz gösteririz.
Kanka biz onun
Al al.
Ver Enes ver.
tadını biliyoruz ya galiba.
Bu direkt hot corn var ya Türkiye'de, o zaten galiba. <laughs>
Hiç de yemek istemiyorum ya.
Kokusundan tadını anlayabiliriz değil mi? Sorun olmaz o.
Lan tadı bile aynı. Çok güzel bu.
Yok, yemek lazım.
Abi şimdi bak bizi bunu yedirteceksin. Sen bir yorumla bakayım.
Bir tane versene bro.
Yok sen onu da yiyemezsin.
Ha, çek elini kolunu.
Kanka normal bizim buradaki
Çok güzel bu.
Bu var ya çok iyi galiba.
Doritos.
Oğlum bu bizim acılı şey mi bu?
Normal cips.
Normal Doritos mu?
Yeme yeme daha fazla.
Oğlum.
Diyettesin.
Dur oğlum, bir tadını alamadım ya.
Lan nasıl alamadın? Aynısını burada alırız.
Abi çili soslu Doritos işte direkt. Bu Türkiye, yani bu Türkiye'de yok değil mi bu?
Normal.
Yok çili sos yok da.
Bu niye yok oğlum Türkiye'de ya?
Ama yani böyle ayrı bir tat gibi gelmedi bana. Normal Doritos cips. Ama güzel.
Ben sweet chili
Beğendiniz. Geliyor yenisi.
Ama ben başka bir...
puanlamıyoruz mu abi?
Ha dur, puanlayalım da bir öncekini puanlayalım bir.
Dur bir puan yap da öyle
Ha tamam, siz
Abi
gösterelim oğlum.
puanlayın, bakıyorum ben buna.
ben sweet chili sevdiğim için 8,5 diyorum.
Aa bu kesin kötü.
Ben buna 9 veriyorum.
Bence 9.
Türkiye'dekine aşağı yukarı
Buyurun.
Şunu göstereyim
benziyor diye.
Söyle lan.
ben de.
Oğlum bir puanını söyle de.
Normal Doritos abi oğlum.
Lan söyledim söyledim.
10.
Kulağın mı yok?
Kaç söyledin?
10 mu? Abi o cips seviyor o yüzden 10 diyor.
On ne harbi ya?
Abi 10.
Tamam abi, kim ne söylüyorsun buyurun.
Doritos oğlum. Kanka kameraya gösterdin mi?
Bu aç mı lan?
Olabilir, sadece yemeye çalışıyor sonra gösteriyor.
Al siz yiyin, bunlara vermeyeceğim ben. Biz yorumlayalım.
Bu ne? Jelibon mu lan bu?
Ne
Ya bu ne ya?
Al bakayım şunu bir.
Ekşili bir şey gibi galiba.
Kesin güzel bir şeydir o.
Yo tadı kötü değil.
Kesin var. Bu sevmediyse kesin güzel.
Ben şeyinden nefret ediyorum.
Ne lan bu?
Bu tarzda şeylerde.
Güzel mi?
Güzel güzel de ben sevmiyorum.
İçindekiler.
Kanka ne yapacaksın içinde? Kalorisine mi bakıyorsun?
Oğlum salak içindekilere bakıyorduk. Onu yeme, o kötü diyorlar. Ben de kahverengi yiyeyim bari.
Yani.
Ne yaptın? Yuttun mu lan hepsini?
Güzel, çok güzel.
Çok güzel. Güzel lan bu da.
Abi dışı şekerli jelibon. Ama bu mavi neydi bu? Ne deniyordu ona?
Tutti frutti.
Gibi. Aynen.
Puanlayalım.
Abartma lan.
Ben bu tarz şeylerden nefret ediyorum.
Sadece aynen dışındaki kaplama yüzünden
Yo, ben içindekinden nefret ediyorum.
Benim direkt 8.
Evet. 8.
Ben eskiden bilgisayar başında oyun oynarken full bunlardan yedim ama böyle, yani tadı böyle değildi de güzel. 7.
Oğlum full yiyip nasıl 7 veriyorsun?
Evet.
Hı? Ya oğlum dışındaki şey o kadar Türkiye'dekine benzese daha fazla verirdim.
dışındaki kaplama yüzünden 3 diyorum. Tadı iyi ama.
Türkiye'dekine çok benzemiyor.
Eyvah, onu versene bir, ne o?
Yapma onu,
At bakalım ya.
Bir ver bakayım.
yapma.
Oğlum Türkiye'de de yok muydu ya?
Var mı? Aynen.
Bence de ya.
Bu tarz değildir de vardır.
O.
Brownie yok herhalde.
Lan sen bunu var ya kesin bizim bakkaldan aldın ha.
Harbiden bakkaldan almışsınız, bizi kandırıyorsunuz. Hadi.
Arapça bir şey var mı üstünde?
Var. Oğlum Türkiye'de de var ki.
Oğlum ya.
Of, Oreo'lu bir de ya. Benim 10 direkt.
Oraya brownie var.
Benim 9,5 şu an.
Kanka bana herkes bir sıra
Beyler koyuyorum, elime saldırmayın.
Kanka küçücük alın.
yesin herkes.
Küçücük alın.
<laughs> Herkes bir sıra yesin.
Bak bu var ya.
Bana da ver küçücük. Benim elimin ayarı yok kanka.
Çok.
Hepsini yiye bir parça alırım şimdi. Onu ver bana.
Yok kanka bu çok küçük.
Oo.
Hangisi daha küçük? Bu daha küçük. Sen bunu al o yüzden. Ya bunun kötü olma ihtimalim var oğlum ya.
Biz niye diyetteyiz ya?
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'de var mı bu?
Yok.
Aynen.
Yemin ederim yediğim en iyi Milka benim.
Brownie'li yok da Oreo'lu var.
Bildiğim brownie abi, sadece çikolata var
Bunun tarihi geçti bence.
Evet.
üstünde.
Puan?
10.
Bu 10. Benim de 10.
9.
10.
Oo ya, o kadar mı lan?
Bayağı best bir şey yani.
Güzel valla. Direkt brownie.
Bir alayım mı?
Siz arkada deneyin abi.
Abi biz şu an tatlı
<laughs> Evet.
<laughs> Bir de biz diyetteyiz ya.
yemiyoruz. Güzel değil.
Bize her şey güzel geliyor.
<laughs> Evet, brownie kaçırıldı.
Big Bubble mı?
İşte bundan korkuyorum.
Bu harbi sakız bir de.
Sakız mı lan?
Bir şey söyleyeyim, şu ana kadar hiç kötü bir şeyle karşılaşmadık değil mi?
Benim hiç aram yok. Yok.
Bir
Alın hadi.
Karşılaştık.
tane ye.
Hiç aram yok.
Bir tane ye lan. Ben de yiyeceğim hadi.
Hiç aram yok.
Kanka ne yapıyorsunuz? Yiyin direkt şunu. İki tane geldi bana.
Ucundan ısırırım ama seni kırmayacağım.
Kutuyu gösterdin mi?
Şöyle göstereyim. Borgam.
Bunların tarihinin geçme olasılığı yok değil mi? Ne?
Dur bakayım.
Oğlum.
Limonludan yesene be. Dur oğlum bunun tadına bakayım.
Lan deniyor mu? <laughs> Yiyor mu sen de ne yapıyorsun?
Evet, yedik mi?
Evet.
Ver şunu bir tane.
Abi biz diyetteyiz diye mi bilmiyorum da hepsi güzel geliyor bana.
Bir tane alayım.
<laughs>
<laughs> Güzel şeylerdir yani.
Yo, dışı
Abur cubur sonuçta.
Evet.
şekerli bir jelibondan oluyordu ya abi, aynı o.
Bu arada tadı bizim buraların abur cuburundan uzak hiçbir şey daha yemedim.
Oğlum biz Arabız zaten.
Benziyor kültürler de benziyor.
Evet. Zaten onlar buraya geldiği için son şeylerde.
Aynen, dışı şekerli ekşimsi jelibon.
Puan?
7,5.
Bu da yedi benim.
4.
Oğlum sen niye benim okul söylüyorsun?
4.
4. Evet, atalım yenisini.
Hı? Ya şey var ya abi.
Oo. Bu bilmiyorum, çok
<laughs>
<laughs> Biliyorum
güzel
Bir tane adam var ya
ben.
gözüküyor.
uzağa atıyor o. O geldi aklıma.
Tutamıyor değil mi?
<laughs> Ama onu oraya atıyorsunuz, bana buraya atın.
Aşırı güzel gözüküyor.
<laughs> Aynen.
Caner Özgürkan'ın bir programıydı o.
Kanka onun yarısını sen ye, yarısını ben
Hadi gel bir tanesini
Oğlum elim
yiyeyim.
ye.
ayağım titredi, al şunu.
Çikolata mı bu?
Lan gel şunu bir tanesini ye.
Beyler bu gece ağır kardiyo var, haberiniz olsun.
Al al.
Kestane şekeri herhalde o.
Paketi de güzel.
Kestane şekeri keşke yemeseydim.
Abi sütlü yazıyor bak. Sütlü mü lan bu?
Oğlum bu ne ya?
Fındıklı.
Bende sütlü yazıyor bunda bak.
Ha o güzel değil miydi abi?
Farklı mı bunlar?
Senin pakete bakayım.
Yani.
Yok sende de sütlü yazıyor.
Kanka, hayatım boyunca yediğim en kötü çikolata.
Kötü mü?
Ciddi mi diyorsun?
Çok mu kötü?
Bu Carrefour ürünüymüş
Ye lan ye.
Güzel.
bu arada.
Düzgünce yesene oğlum.
Evet, kestane şekeri. İçinde fındık gibi bir şey var ama ben beğendim bu arada. Çok tatlı değil.
Kaç?
Hafif bittere kayık. Güzel bence yani.
Bana falan ya.
Bir.
Bir. Sen beğenmedin ya bayağı.
Çok kötü abi.
Ya yiyor yurt dışında bunu nasıl beğenmiyor ben anlamıyorum ki.
Ben yine kestane şekerini sade seviyorum abi.
Kaç?
İçinde badem var.
2.
Bademli çikolata da kötü.
O da bitter yüzünden.
Bitter de sevmiyorum, o da olabilir.
Abi şunu yer misin?
Ben içindekilerin hepsini seviyorum. Bitter bayağı seviyorum hatta. O yüzden bende 8 bu.
Ama bitterimsi bir tat yok.
Ya bitter tadı çok gelmedi de.
Bildiğin şey kestane şekeri zaten.
Şunu alsana da.
İçinde fındık fıstık bir şeyler var.
Oğlum hurma mı lan acaba bu?
Yok, hurmaya benziyor, sonradan aldatıyor insanı, kestane şekerine
Evet evet. Değil
Sen beğendin mi
benziyor.
o.
abi? Senin ağız tadın var. O suratından anladım ben onu.
Abi yedikçe güzelleşiyor.
Bu yanımdaki yiyor, şu yiyor.
Evet. Isır. Ya konuşuyor ya.
Versene onu.
Abur cubur dışında ben her şeyi yerim de bu direkt yiyen şu.
Kanka sen 12 deniz ürünlü pizza yedin, ne anlatıyorsun kanka bize?
Bu tatlı, bütün tatlı.
Eyvah getirme oğlum şunları.
<laughs> Oğlum çikolatadan başka bir şey almadık mı ya?
Siz diyettesiniz değil mi abi?
Bunun
Şunun kalorisini bir okusanıza.
kaç yazıyor lan?
Ne alaka lan?
Sofranın yarısına böl kanka o zaman.
Öteki tarafa bak abi.
500 yazıyor kanka. 2000'miş kanka. Yok lan 500 işte.
O enerjidir 2000.
2000 ay. <laughs> Kalori 135.
496. Kaç gram bu?
O biraz erimiş bir tık.
Hay senin Bu ne abi? 600 kalori çikolata mı olur?
O zaman güzel bir şey aç direkt, aç direkt onu.
Kaç tam kaç?
Onun kötü olma ihtimali yok da.
Kanka onu küçük.
Ya bir de bak şu an tatlara daha da şey abi bak.
Sus hadi, aç hadi aç.
Oğlum bu arada hurmaymış az önce yediğimiz çikolatalı şey.
Oğlum bir dakika dur.
Abi ben benzedim kestane şekeri bana şu an.
Hurma.
<laughs> Hurma mı?
Bu neyli baksana bir.
Karamel.
Yani çok kötü.
Ulan biz hekimlere test yaptırıyoruz. Kestane şekeri diye hurma yedi adamlar.
Yok. Hurma gelmedi bana, öyle bir tat yok.
Ben dedim aslında
Karamelli bu.
Bu bitterli diyor.
duymadım. Çikolatalı hurma.
Bir tanesi kestane şekeri var diyor.
Yok.
Karamıyor. Hurma bu arada, çikolatalı hurma.
Ya çok yemek istemiyorum ya.
Evet.
Şuna baksana, paketi
Şimdi onun tadı.
Puan?
yüzecek.
Abi bu da 8 ya, ben beğendim bunu. Tam kahvenin yanına koyacaksın, içeceğim, yiyeceğim bunu.
Gitgide yiyoruz ya. Hepsi böyle uzaklaştırıyor da bu da onda 7 bende.
Ben de 9 bu.
Hepsini özenti misin benim arkadaşım?
Karamıyor işte bildiğin Türkiye'deki.
Yani?
Yaşasın Türkiye.
<laughs>
8 puan.
<laughs>
Hiç değil kanka, bunlar mükemmel duruyor.
8 mi?
Evet.
Bunları saklayın da yeriz sonra biz.
Al sana cheat day zaten böyle bir.
Tamam.
Evet, bu çalınmış bir şey.
Aa evet.
Bunun tadını biliyoruz.
Yoğurtlu Ruffles direkt.
Oo, böyle bir çalıntı yok.
Oğlum.
Sen kahvaltı yaptın mı?
Bunu turnuvadan dağıtıyorlardı.
Dur.
Hı?
Havada tutup açıyor değil mi?
Yemek yedin mi sen?
Oğlum bu nasıl açılıyor?
Videodan önce. Tamam oğlum sakin ol, açıldı.
Dur şey yapacağım bunu.
Aa! Player Arabik Ruffles bu.
Evet biz bunu yedik.
Evet alın bu yenir direkt. Burası biz devam ederiz diyor.
Biz bunu pre lunch'ta yedik abi.
Aynen. Evet, puan o zaman hızlıca.
10.
10.
9.
Bak ya. Oğlum özenti misin sen?
Yok lan. <laughs> Ne alaka oğlum?
8.
Böyle bir şey bu sanırım.
Oradan
Şunu çok merak ettim. Versene bir tane.
Evet.
Evet, bu neymiş?
Bilce. Lan oğlum aç mısın sen ya? Evrim abi versene o cipsi.
Oğlum sen kalıbını hiç yemedin mi? <laughs>
Yok.
Bir kokla bakayım. Bu da ketçaplı Ruffles. Bir
Kanka içeriği bir koklasana. Odun kokuyor lan içeri.
<laughs> İçeri kereste kokuyor abi.
<laughs>
Alın beyler. Ne yiyorum oğlum ben? Odunlu cips mi yiyorum?
Kanka çekirdek bu. <laughs> Çekirdek tadı var yemin ederim.
Çekirdek mi?
Ya bu ketçaplı bir şey de ketçap tadı yok.
Ketçap yok ya.
Çekirdek tadı yok mu?
Yo çili.
Hı?
Çili ile alakası yok kanka bunun.
Kanka çiliye ne yapıyorlar biliyor musun böyle? Çili.
Asali. Asali.
Ne harbi ya?
Asali.
Chili flavor'du galiba ya.
Abi Allah aşkına şunun içini koklasana bir. <laughs> Odun kokuyor direkt içi.
Çok
Harbi oğlum.
Tövbe oğlum çarpılacağız ya, biz Suudi Arabistan'dan mı?
merak ettim ha.
Oğlum ne alaka, kötü bir şeye benzetmiyor ki.
Lan
Oha! Oğlum çok ilginç lan.
Değil mi?
Abi ya ama güzel.
Ama tadı direkt böyle ketçaplı gibi bir şey ama ketçap değil.
Hani küçükken böyle çekirdekleri ağzında biriktirdin, hepsini bir anda yerdin ya,
Çili işte.
Evet, kolay atılır.
ilk o tadı veriyor.
Puan?
Kanka onu nasıl aklında tuttun da onu oradan ya.
7. 7 benim.
Enes atsana bir daha şunu.
<laughs> Allah çarpsın altı geçiyordu kafamdan da sırf bunun için 7 diyeceğim.
Buyurun.
2.
6.
Enes atsana.
Bir şey yemedim mi oğlum?
Oğlum bu ne kanka?
Bu ne lan?
Kanka o şey nugget.
Oo abi.
Göster bakayım.
Ya çok kötü gözüküyor.
Limonlu acılı mı o?
Evet.
Oğlum garip bir şey ya.
Burada ben kötü bir şey daha yemedim galiba ya. Yedik mi?
Bunlar yedi.
Kötü bir şey geliyor.
Ya şunu atsanıza.
Ya.
Kanka gücün mü yok ya? Allah Allah.
O aç ya kanka, açamıyor, o kafası gidik. Diğer taraftan aç.
<laughs>
Gücüm mü yok ya?
Açıl lan.
Ver bakayım reklam.
<laughs> Oğlum bu niye açılmıyor?
Ver ver.
<laughs>
O tarafı
Reklam mı açılmıyor?
Oradan belki oradandır. Aynen. <laughs> Oğlum, kayış gibi oğlum ora.
o tarafı iyi yapmışlar.
Oo. Ne kokusu kaldı.
Bunu sadece Yiğit yorumlasın. Yiğit yesin. Bırak bırak.
Bence de, bence de, bence
Hadi dur bakayım.
Hayır
de.
Kötü bir şey
Öyle
hayır hayır.
kanka.
yapalım.
Aa ben bu tarz şeyleri çok seviyorum.
Kaç?
Oğlum
Ne sevmiyor ki kanka?
Limonlu harbi, harbi limonlu ekşili acılı.
içeriği koklasana bir. Ağır limon kokuyor içerisi. <laughs>
Kanka ye, çok güzel. Ben çok beğendim.
İçerisi direkt limon kokuyor.
Bu yedikçe güzelleşen bir şey. İki taneye bakayım bir.
Yeme de daha fazla. Yok.
Alakası yok.
Benim 9 direkt, ben çok sevdim.
Tadı güzel de.
Limon tadı harbi geldi bu arada bana.
Cipse limon çok kötü olduğu için kötü yani.
<laughs> Çok garip ama.
Ben vazgeçtim.
Oğlum kötü de diyemiyorum.
8.
Biz diyetteyiz diye mi hepsi bana böyle...
Puan ver.
8.
Ben diyetteyiz ya herhalde. Hepsi böyle normal geliyor.
Puan.
<laughs> 7 değil mi? 6 6.
5.
5.
2.
2.
4 deseydin de sıralama olsaydı ya.
<laughs>
4 de lan.
Haber atmadım.
Evet.
Manyak bir şey bu.
Of.
Bu.
Acılı gene. O ne lan?
En acı Doritos, en acı Doritos buymuş.
En acısı.
Ya hayırdır abi.
Dur.
Ya kanka ne yapıyorsun ya?
Göstereyim şöyle. Şöyle göstereyim.
Harbi merak ettim. Mali bir ara bizim yediğimiz olmasın şeydeki. Pringles
Kanka
İçindekiler.
yemiştik ya bir şey.
Ya harbi.
ben en acı Doritos'u daha demin yedim.
Koklama yiyemezsin büyük ihtimal. Çok acıysa.
Yok lan, acı kokmuyor içerisi.
Bakayım getir bakayım.
Acı kokmuyor mu? O zaman acı değildir.
Kokuyor oğlum, nasıl kokmuyor?
Kokmuyor oğlum acı. Acı kokusu o kadar var mı? Ben...
Oğlum direkt cehennem var içinde.
Ya oğlum siz var ya acı görmemişsiniz hayat.
Bu arada tadı çok kötü.
Hadi ya.
Evet.
Zaten çok acıysa çok kötüdür.
Hmm.
Evet, yiyelim bakalım. Harbiden acı mı bu arada?
Değil ama acı tadını öldürmüş.
Geliyor. Oğlum bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Allah çarpsın benimki çok acı.
Lan bizimki de acı ya.
Kanka bu da çok acı.
Genzime kaçtı.
Abi ben acıya dayanıklıyım.
Abi bu direkt acı.
Acı tadını öldürmüş.
Ne oldu lan?
Onun basuru var şu an tuvalete gidiyor.
Aldın mı?
Su var mı? Abi bu ne ya?
Çok mu acı?
Kötü, ben sevmedim.
Reis bir yesene abi bir tane.
Puanlayalım. Yok, ben hiç sevmem
Zaten cips tadı
Bir tane
acı.
gelmiyor.
Allah aşkına.
Hiç sevmem acı.
Tatlı bir acısı yok.
Acı değil.
Oğlum acı dediniz ya.
Abi tatlı bir acısı yok ya ama.
Çok da değil. Çirkin acı.
Oğlum.
Bunun üstüne 3-4 tane yersen sıkılırsın yani, bıkarsın. Ben şu an tek yedim ya, tekte bile şu an gezime kaçtı hafif.
Ben 1 puan veriyorum.
Ben de 3 puan veriyorum.
Ben de 9 puan veriyorum.
9 mu? Yesene kanka.
Ne veriyorum sadece?
Ben ne yapsam?
Sen bizim beğenmediklerimizi yüksek verdin.
Lan oğlum bir şeye 1 verdin lan sen.
Barış. 2 puan veriyorum ben de. Barış.
Tamam hadi.
Gerçekten mi?
Sonunda.
Bu da domates galiba.
Hadi Türkiye'dekileri de deneyelim şimdi.
Oğlum Carrefour. Lan Türkiye'den mi aldık biz bunları?
Yok oğlum orada Carrefour var ya kanka hani.
Hayır.
Ne bileyim oğlum, aynı poşet.
Japonya'dan falan da getirelim mi size?
Olur.
Japonya mı? Gidelim oraya. Orada yiyelim.
Hazır başlamışken Çin'den gelen birkaç bir şey vardı.
Bence de.
Onları denedim.
Yok onlar ölmüştür.
Anasının
Onlar yok yok yok.
Onlar ölmüştür.
nikahı. Onlar var ya bizi öldürür şu an.
Onlar çok kötü. Et köftesi.
Size Japon abur cuburları da bulayım ben.
Japon abur cuburları mı?
Aynen, Japon, Çin, Asya.
Diğerini versene bize. Dur diğerini deneyek.
Sen Çin'de, biz Çinleri denedik değil mi kanka?
Kore olsun mu? Kore olsun.
Sen denemedin bekle.
Kore'yi seviyorum.
Şu çok bombastik bir şey.
Hayır salak, bunları demiyorum.
Kore'yi seviyorsun.
Yiğit Yiğit.
Kore'de en
Lan salak gittik
Efendim.
çok nesini seviyorsun?
ya şimdi.
Bombastik.
Lan git.
<laughs> Bombastik bir şey geliyor.
Konuş lan.
İşte arabalarını, insanları da hoş.
He. Kore'de bir tane araba markası söylesene bana Kore'de.
Sen gittik de onu denemedin.
Hayır oğlum, Çin abur
Yarenlerim.
<laughs> Yarenlerim.
cuburlarını diyor. Kanka sen niye adamı dinlemiyorsun?
Kore'nin araba markası hangisi Kore'nin?
Bak bak daha. Abi çok bombastik bir şey geliyor şimdi.
Bak.
Hangisi Kore'de ama?
Şu mavi olan.
Kanka Almanya'nın daha fazla olduğu için onu biliyorum ben.
Bu ne?
Bu ne ya?
Şunu yemem. Ben bunun ne olduğunu biliyorum.
Hayır hayır mavi olan o sen dediğin. İkisinden yemiş gerçi. Abi bunu benim bir arkadaşım getirdi.
Ne bu?
Bu çok güzel bir atıştırmalıkmış onlarda.
Evet. Tabii.
Ben bir tanesini sevdim. Yeşili galiba.
Kim getirdi bunu?
Ne bu, insan eti mi kanka bu?
Ama bu nasıl açılıyor?
Lan oğlum.
Kuş yemi
Kim getirdi bunu?
Bu atıştırmalık direkt ahtapot yok şey
güzel oğlum. Oğlum abi bir şey söyleyeceğim.
Ne?
mürekkepli, mürekkep balıklı
Versene bir.
Ben siksen yemem bunu.
Şu yazıya baksana, nereden bakarsan ters bak şimdi.
deniz
Bir bak böyle.
Hadi hadi açın.
ürünü atıştırmalığı gibi bir şey. Ama açılmıyor.
Buradan düz al.
Ha buldum.
Hadi.
Abi bunu ilk size denettireyim.
Hayır.
Tamam ben yerim. Ben bunu yiyorum.
Beni öldürmen lazım onu yemem için.
Bu ne lan?
Ne oldu lan?
Oğlum bu abi balığa verilen yem var ya, balık yemi kokuyor lan bu.
Ben alır.
Yok lan, bu soğanlı balık gibi kokuyor ya.
Lan balık yemi lan direkt.
Tamam yiyin abi.
Az önce cipse bir verdi değil mi bu? Bak şimdi buna kaç verecek bilemedim.
Bana bu puanım 9.
Yok ya, bu yemem ben. Ne bu?
Bir tane ye lan.
Lan ye bir
Lan ye.
Bir tane ye
Yok abi.
Bir tane
tane ye.
lan, bir şey
Lan
ye lan.
olmaz.
her şeyi yiyorsun zaten.
Tamam ye tamam.
Bitir onu.
Güzelmiş değil mi yiyince?
Hayır abi. Ben şu an kendimi Japon balığı gibi hissediyorum.
Abi sen yesene.
Çok kötü ya.
Yiyecek mi?
Hayır.
Bir tadına bak.
Yok oğlum, öldürmen lazım diyorum ya beni. Ben hayatta yemem öyle.
Enes, Movera. Sen seversin.
Böyle gezeceğim şimdi.
Ye ye direkt ye. Düşünmeden ye.
<laughs>
Harbi çok kötü ya.
Oğlum bunun son kullanma tarihi mi geçti acaba?
Oğlum hayır, öyle bir şey yok. Varsa.
Gel lan gel, videoyu bitireceğiz hadi.
Abi şunun kokusu burnuma geldi, çok kötü.
Abi koklasana yemeyeceksen.
Hayır.
Harbi bir
Yemiyorum,
Yok
koklasana lütfen
kokla.
oğlum, ben kusarım.
kokla.
Ucundan nasıl?
Yok yok.
Abi
Koklama koklama.
Abi balık kokuyor.
son tüketim tarihi bir dahaki ayın başı.
Bildiğin balığı yakından kokluyor.
Evet.
Tamam. Bozulmamış
Daha var.
Ya
oğlum işte.
<laughs> Abi bayatlamıştır direkt.
bayatlamış zaten.
Bu acı çok bozdu beni. Hadi
Abi bir
Evet ya.
bakalım.
koklasana lütfen.
Hayır.
Hadi hatırımız varsa çok az.
Hayır. Hayır.
Çok az kokla.
Hayır ya. Kusarım oğlum.
Ben kokuyu şuraya koyayım zaten gelir oraya.
Ben işte o yüzden gittim.
<laughs>
İğrenç.
Harbi çok kötü ya.
Kendini balık gibi hissettin mi?
İğrenç. Evet.
Şey...
Hadi. Tamam sen videoyu öyle kapat.
Şey mi, balık diye konuşuyor.
Balık gibi aynen.
Sen alt yazı yap, tamam mı abi?
Oğlum şunu yapamıyor mu?
Tamam. Tamam siz ikiniz kapatın videoyu böyle.
Lan Nihat. Nihat. MD Nihat.
Go dummy, go beast on 'em. I go beast. Go deep, I OD on 'em. I OD. Apply pressure, put heat on 'em. Put that 5 0 0 degrees on 'em. 500 degrees. Go dummy, go beast.